Birgi'nin sofrası güzeldir, lezzetlidir, bereketlidir, şifalıdır. Birgi'ye uğrayanlar mutlaka töngül yesinler kahvaltıda. Çok lezzetli, tadını unutamayacaklar. Özellikle kahvaltı için buraya gelecekler. Ben öyle düşünüyorum çünkü ben öyleyim. Bu töngül. Töngülün içinde malum hamur pidenin üzerine yumurta, kıyma, maydanoz hepsini karıştırıp bunun üzerine atıyorlar ve üzerine de tulum peyniri rendeliyorlar. Böyle bir yiyecek. Ama kahvaltıda o kadar güzel gidiyor ki anlatamam. Evlerde bile buradan söylüyoruz, geliyor evimize de. Töngül. Adı Töngül ama Ödemiş'te de var, Bozdağ'da da vardır, Gölcük'te de var. Kahvaltı için en meşhur töngül. Ah, şimdi bu nasıl yenir söyleyeyim. Dilim dilimdir. Şöyle peynirini de banarsın. Aman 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 aman. Hmm. Kıtır kıtır vallahi. Hmm. Tatlı mı tatlı. <laughs> Dediğim gibi çayla çok güzel oluyor. Hmm. Ödemiş demek bereket demek. Ödemiş'in köftesiyle keşke en meşhurlardan. Keşkek düğünlerde genel olarak mutlaka yapılır. İki gün evvel kazanlar kurulur, etler parçalanır. Etler devamlı böyle bulgurla dövülür, birbirine girer. Ve bayağı iki gün, üç gün sürer onun dövülmesi kazanlarla çünkü. Kazanlarla oluyor. Çok meşhurdur bunlar. Yani tatmadan gitmeyin diyorum ben çünkü çok değerli lezzetleri. Keşkek çok zahmetli. Düğün bunsuz olmaz. Bazı düğünlerde iki gün evvel, üç gün evvel başlanır. Hatta ben küçükken duydum. Kızım başka birisi istiyormuş. Kız evleniyor diye. Geldiler, yapılmış kazanı devre vermişler. <laughs> Çok dedikodusu yayılmıştı Ödemiş'te o zaman. Küçüktüm ben, duydum. Zahmetli bir iş. O da mihnet, merak etmeyin. Bu keşkeği dövmek de mihnet. Çünkü ter döküyor adam döverken döverken. Eti ve buğdayı böyle eritinceye kadar dövüyorlar. Onun için çok zahmetli. Ama lezzeti o kadar güzel oluyor. Yine tereyağı var, et var. Çok lezzetli oluyor değil mi? Çok, Ben de severim çok.
Evet, ben de çok seviyorum.
Ama bunsuz düğün olmaz yani. E köfteyi anlatalım şimdi. Köfte de Ödemiş'in meşhur. Pidenin üzerine yapılır. Domatesi, kuru biberi de olur ama burada kuru biber yok. Adettir yani. Bak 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 bak. Çok güzel ya. Nefis. Böyle yapılır. Öğlende bütün millet sıraya dizilir. Yesinler de Ödemiş köftesini tatsınlar diye. Ama buraya geldiniz mi mutlaka, Ödemiş'e geldiniz mi keşkek ve köftesini tatmadan gitmeyin sakın. Ama nasılmış bir bakalım. Sana da vereyim mi? Al.
Teşekkür ederim.
Peki ben yerim.
Hmm. Çok güzel olmuş. Ellerine kollarına sağlık hepsinin de. Düğün dernek değil ama bayağı da güzel hazırlamışsınız. Çok teşekkür ediyorum. İkramınız bir harika.
Teşekkür ederim. Biz sizi misafir ettiğimiz için onura duyduk.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol canım benim. Şu çeşeğine bir tadına bakalım. Çok fena tokat atıyor adama güm diye. Ay tereyağına banayım. Hmm.
Sırf protein.
İnan ki çok güzel. Sakın tatmadan gitmeyin, Ödemiş'e geldiniz mi? Ödemiş'e geldiniz mi bunları tatmadan gitmeyin. Keşkekle köfte. Aman Allah'ım. Dayanamayacağım. Bir daha yiyeceğim.
Keşkekle köfte.
Çok güzel. Sakın yemeden gitmeyin. Bereketlidir bu sofralar. Bereketli. Vallahi ayrılamıyorum. İnan ki. Hmm. Epeyden beri böyle lezzetli keşkek yemedim. Nerede yiyeceğim diye düşünüyorsanız Özlem Hanım burada mutlaka hazırlar size. Buraya müracaat edin. Değil mi?
Teşekkür ederim.
İnşallah. İnşallah canım.
Teşekkür ederim.
İnşallah. Kar yar kar üstüne, am yar, canım yar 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 yandım. Yar sevmiş yar üstüme, yar sevmiş yar üstüme. Varsın sevsin neyleyim, am yar, paşam yar, yar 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 yandım. Turp yemiş nar üstüne, turp yemiş nar üstüne. Aman yarim gez de gel, badeleri süz de gel. Serhoşum ben çözemem, düğmeleri çöz de gel. Ne yaptık yaptık? Kebap yedik, keşkek yedik, dübbeye çıktık, orada kahvaltı yaptık, her yeri dolaştık, İçimiz yandı, kar helvasına geldik. Böyle işte, kar helvamız burada. Ama tutamıyorum çünkü adamın eli üşüyor. Uuu, nasıl gidiyor işler? İyi.
Güzel, çok güzel.
Bana yasak tabii. Ben bunu yalnız seyrediyorum böyle. Bir de kokuyorum. <laughs> İşte o kadar. Yemek yasak çünkü. O zaman türküleri söyleyemem.
Dokunuyor. Evet, türküleri söylüyor.
Şuradan bir bardak alalım.
Tabii alabilirsiniz.
Ha. Nasıl yapılıyor görelim. Ne koyacaksın şimdi buraya?
Karadut, vişne.
Karadut. Nasıl görelim. Ha. Tamam.
Evet.
Biraz daha koy.
Bozdağ'dan geliyor karlarımız.
Biliyorum.
Yazın serinleten içecek.
Soğumadan içebilirim. Heh, tamam.
Buyurun.
Hmm.
Vallahi dakikada soğumuş. Aman Allah'ım. İşte böyle yeniyor bu. Ama bana yasak. Hmm. Oo.
Biraz daha ilave edelim, ılık olsun.
Oo. Ilık olmaz kolay kolay. Bozdağ'da kar kuyuları var. Özel kuyular birikiyor böyle. Oradan da çekip alıyorlar. Öyle bir şey getiriyorlar. Yanan yiyor, <laughs> yanmayan yemiyor.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet. Nasıl türküsü ama eskiden beri var. Gencer Bayramı'nda bayramın ikinci günü yeni istasyonda satılırdı. Eski istasyonda satılırdı. Düğün yeri gibi yer kurulurdu eski istasyonda.
Aynen.
Eski istasyonda bizim evimiz yakındı. Ben hemen oraya giderdim. O zaman kar yerdik. Bir düşündüğümüz bir şey yoktu çünkü. Kar helvası orada yerdik. Dondurma türküsünü orada gördüm ilk küçükken ben. Dondurmam buz gibi buz, şeker mi yoksa karpuz, kaymaklı dondurmam yok mu tadına bakan. Dondurma da satarlardı, kar helvası da. Ya. Hmm. İnan ki çok güzel. Ödemiş'in sıcaklığı çok meşhurdur. İçi yanan gelir burada kar helvası yer, rahatlar. Tabii benim gibi olanlar değil. Biz ancak böyle seyrederiz. Bir de şerbetini içeriz o kadar.
Evet.
Yani Ödemiş'te adettir sıcaklarda herkes kar helvasına koşar. Güzel oluyor yani. Aslında çok güzel oluyor da işte tehlikeli. Hani nasıl eridi kız? Kayboldu.
Ama ılık ya şerbet, o yüzden.
İyi öyle olsun aman.
Sen zaten ılık içiyorsun ya, o yüzden.
Hmm.
Şimdi olmuştur ama.
Vallahi oldu güzel.
Evet.
Eridi eridi. Karlar şerbetin içinde eridi. Vallahi eridi. Ama çok güzel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.